Herkese merhaba. Size kahve nasıl yapılır onu anlatmayacağım. Çok uzun bir zamandır, yaklaşık 4 aydır işte işten ayrıldıktan sonra çok böyle sade ve basit bir hayat yaşıyorum. Sadece işsizlik maaşıyla geçiniyorum. 2500 lira devletin verdiği. Hani ve tazminatı yiyorum. Türk Hava Yolları'ndan aldığım tazminatı. Hani Allah'a şükür bir şey sıkıntı çekmiyorum. Yine istediğimi yiyorum, içiyorum ama sadece bugün şunu anlatmak istiyorum size. Çok yani mesela pek çok şeyi bıraktım ama bir türlü kahveye olan düşkünlüğümü ve o konudaki bağımlılığımdan kurtulamıyordum. İşte bilenleriniz bilir, şöyle güzel bir Nespresso'dan kahve makinem var. Bu arada bu bir viral reklam <laughs> değil. Nespresso'dan da para almıyorum. Bir dakika geliyorum, kapı çalıyor. Gel, hoş geldin.
Hello.
Hello.
No.
Sonra bugün fark ettim ki kapsül kalmamış evde ve artık kapsüller de o kadar çok pahalandı ki yani bir kapsüle, bir kahveye de 5 lira vermek istemiyordum. Sonra geçen günde bir tane arkadaşım Kolombiya'dan kahve çekirdekleri getirmiş. Tam da şöyle. Kolombiya, Brezilya galiba. Pardon, ben Kolombiya dedim ama bakıyorum. Tam bilemedim. Sanırım Brezilya. Neyse, çok da önemli değil. Çok güzel bir kahve bu arada. Ama şöyle bir sıkıntı. Evde sadece French press var. Ve kahveyi yapabileceğim bir şey düşündüm. Şöyle Tefal'in <laughs> şeyiyle, bu shake'iyle kahve çekirdeklerini önce buna koydum. Sonra şöyle biliyorsunuz bunun kapağını bıjt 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 yapıyorsunuz. Sonra kahveler şu hale geldi. Böyle bu sertlikte. Ama sonra French press'e koydum ve böyle şeyi nasıl diyeyim, rengi çok beyaz ve hani açık tondaydı. Dedim ki demek ki yeterince ben bunu öğütememişim. O zaman dedim şöyle havanla biraz ben bunu ezeyim. Havanla bir 4-5 dakika kadar ezdim. Birazcık daha böyle un ufak hale getirdim. Ve French press'e koydum. 4 dakika kadar demledim. Ve Daha önce bunun tarifini vermiştim. Kıstırma. Kıstırma ile birlikte var ya, kahve de şahane olmuş. Artık bir bağımlılığımdan daha kurtuldum. Bunu böyle kenara alabiliriz. Şeye de hiç gerek yok Nespresso'ya güzel kahve içmek için. Kendiniz de işte mesela Tchibo'dan gidip 100 gram kahve çekirdeği alıp evde kahve öğütücünüz olmasa bile bir havan bir de blenderla harika kahveler içebilirsiniz. Demek istediğim o ki basit ve sadelikle mutluluk da satın alınabilir. İlla mutluluğu satın almak için çok büyük bedeller ödemenize gerek yok. Hepinize güzel bir pazar diliyorum. Gerçekten çok güzel kahve. Fakir edebiyatı da yapmıyorum. <laughs> Görüşürüz. Sevgiyle kalın.